Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Paşinyan Putin'e gitti ve Rusya'nın yeni formatlı Kafkasya politikası kendisine tebliğ edildi. Evet, görüşmeye Putin ve Paşinyan bu sefer gecikmeli gelmediler. Putin sarıldı, Paşinyan da sarıldı ve Paşinyan'ın gözlerine bakın lütfen. Evet, Paşinyan önceki gelişi gibi değil. Çok moralli, seçimi kazanmış ve Putin'e sırıtarak geliyor. Pis pis sırıtıyor yüzüne. Çünkü böyle değildi, durgundu ve Putin Paşinyan'a doğru bir hamle yapıyor. Bakın, evet. Paşinyan'a doğru bir hamle yapıyor sarılmak için. Ve sarılıyor. Paşinyan biraz daha sarılacak. Ama Putin'in, dikkat edin, sol eli bu kadar olmaz diyor. Yani hafif bir sarılalım dedim demek istiyor. Paşinyan'ı sol eliyle yarım bir sarılma merasimi gerçekleşiyor. Şu anda Paşinyan'ın zafer sarhoşu olduğunu görüyorsunuz. Gözlere bakın. Evet, fıldır fıldır. Şu anda şaşı oldu. Evet, şaşı oldu ve Paşinyan heyecanlı bir şekilde kağıt ve kalemlerin olduğu masaya oturuyor. Gördüğünüz üzere, evet, şu anda kravat renklerine bakıyoruz. Benziyor ama tam değil. Biraz daha bordo takmış. Kırmızıya yakın takmış Paşinyan. Evet, şu anda hoş geldiniz diyor. Seçimi kazandınız diyor. Evet, tekrardan görüşme trafiğiyle ilgili bu görüyorsunuz. Şimdi bu görüşmenin içeriğinde ne var? Şimdi bu görüşmenin içeriğinde özellikle Paşinyan'a yeni Rusya politikasının tebliği var. Bu görüşmede Paşinyan'a Ermenistan'daki Rus askeri üslerinin az olması, halbuki dünya kadar var, asker sayısını arttıracaklar. Özellikle Ermenistan'a Rusya diyor ki Batı'yı buraya yaklaştırma. Fransa'ya, Amerika'ya çok yaklaşma. Ben yeterim, benim gücüm yerinde ve özellikle Ermenistan sınırına, Azerbaycan sınırına Putin'in yerleştirmek istediği kuvvetler görüşülüyor. Dediğim gibi bu kuvvetleri, evet, bu kuvvetleri kendileri değerlendirecekler. Paşinyan'ın Batı yanlısı olduğunu söylesek de ekonomik açıdan çok zor durumda olduğu için ve ordusunun büyük bir bölümü imha olduğu için Rusya'nın tabii ki kayığına binecek. Şimdi neden böyle söylüyorum? Fransa'nın kara ordusu var ama Kafkasya'da savaşamaz.
Fransa Hava Kuvvetleri ile ve donanmasıyla işler yapmaya çalışır ve bazı üst silahlarıyla. Ama şimdi bu karede gördüğünüz değerli izleyenlerim, Ermenistan'ın yeni formatta bir Rus politikasını uygulayacak olması. Şimdi Paşinyan özellikle daha önceki gelmelerinde seçim de vardı. Ricalar istedi. Esirlerle ilgili ricalarda bulundu ve en son Paşinyan kazandıktan sonra Paşinyan'a bu jest yapıldı. Putin Aliyev'i aradı ve Aliyev'den 15 tane daha askerin salıverilmesini ikinci olarak istedi. Daha önce de Ermenilerden bırakılan esirler vardı. Bunlar humanistik falan adı altında değil. Putin Aliyev'i arıyor ve diyor ki bunları bırak. Şimdi konumuza geliyoruz. Rusya üs ve asker sayısını arttırmak istediğini Paşinyan'a resmen iletti. Bu bir. İki. Özellikle İskender füzeleri dahil, bakın yasak füzeler dahil. Birçok balistik füzeyi Azerbaycan-Ermenistan sınırına yerleştirerek Azerbaycan'a gözdağı vermek istiyor. Bu sorunu yaşamamak adına ve özellikle Ermenistan'a bunu söylüyor. 3. Paşinyan'dan Batı politikalarını demin dediğim gibi Rusya'dan izin almadan Batı politikalarına girişmemesi gerektiğini, başına iş açacağını söylüyor. Yani 2. Karabağ Savaşı'nı ima ediyor. Yani imayı sever Putin. Eğer der diyor, çünkü 2. Karabağ Savaşı'nın şimdi onu kulağına küpe yapacak ki değiştiremediyse bir nevi onu korkuyla yine güdümünde tutmak isteyecek. 4. Şimdi Şuşa'da Ermenilerin gözü var da Putin yok mu? Tabii ki var. Şimdi Batı Dağlık Karabağ bölgesine gelince, Dağlık Karabağ bölgesi öyle ki şu anda Ermenilerin bir nevi yaşadığı ama Rusların işgal ettiği bir yer. Aliyev bu kadar olacağını biliyor muydu bilmiyorum ama Muradov resmen bir Ermeni Çetnik mensubuna dönüştü. Şimdi buradaki durumun Türkiye tarafından kaygıyla ve endişeyle izlendiğini görüyorlar. Ve Türkiye'nin sesi çıkmaya başlıyor. Özellikle Azerbaycan halkının tepkisi de büyük ve Azerbaycan hükümetine yakın mecralardan da artık eleştiri yazıları gelmeye başladı. Bu vesileyle Ermenistan'ın da Putin'den istekleri var. Özellikle Paşinyan seçimi kazanmış, halkına bir ödül vermek istiyor ve Şuşa'nın Hankendi üzerinde bir karanlık gölge olduğunu söylüyor Putin'e.
Rahat uyuyamıyor halkımız diyormuş. Rahat değiliz. Şuşa'ya biz giremeyeceksek de Şuşa'yı siz alın, onları çıkartın. Yani şunu demek istiyor Putin. İşte Paşinyan. Şunu demek istiyor Paşinyan. Siz Şuşa'yı alın başta, uygun olduğunda bizi içeri sokarsınız. Aynen plan bu. Putin'in buna ne dediğini tahmin etmek tabii ki zor değil. Putin'in de Şuşa'da aklı var. Uygun konjonktürü bekliyorum. Aynen. Bu konuşmalar, bu analizlerin yapıldığına adımız gibi eminiz. Nereden çıkarıyorsunuz diye sorarsanız, Karabağ'da birçok gelişmenin, oluşumun bilgilerini size buradan aktarmıştım. Özellikle garip saldırılar ve patlamalar olacağını Şuşa beyannamesinden sonra bu tür olaylara Rusya'nın girebileceğini, Rusya'nın politikalarını bildiğim için sizlere söylemiştim değerli izleyenlerim. Dediğim üzere artık Paşinyan üvey evladıydı, yeniden öz evlat statüsüne getirebilir Putin. Çünkü deviremedi. Şimdi Putin Paşinyan'la görüşüyor. Çünkü Paşinyan da rahat, seçildim diyor. Seçildiğim için artık Putin benimle çalışacak, benim de isteklerimi kabul edecek bakış açısıyla ve özgüveniyle gelmiş vaziyette. Şimdi yapılacak işler bu şekilde. Yani karşımıza bir gerginlik çıkacak. Karşımıza tazyiklerin, tacizlerin, silah atımlarını kastediyorum ve karşılıklı olarak gerginliğin had safhaya ulaştığı bir döneme gireceğiz. Ermenistan, Rusya'dan aldığı büyük destek ve Ermenistan'daki daha çok gelişmiş silahlarla donatılmış üslerdeki daha çok Rus askerinin yoğunlaşması, sınır bölgesindeki Rusların çok yoğunlaşması vesilesiyle Ruslardan aldıkları bu güçle sınır bölgelerinde taşkınlıklar yapacaklar. Azerbaycan şehirlerine gerek roket, gerek füze gibi atışlar gerçekleştirecekler. Bahane bunlar da bitmez. Hatırlayın. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yani Savunma Nazırlığı açıklama yaptı. Ağdam'da üslerimize ve askerlerimize ateş açıldı dedi. Güvenilir bir açıklama mı? Evet, tabii ki yapılmıştır. Ama Rusya ne dedi biliyor musunuz? Rusya. Buna Ermenistan'ın bir açıklama yapması, cevap vermesi gerekirken cevap Rusya'dan geldi. Aynen Rusya şunu söylüyor. Böyle bir saldırı olmadı. Şimdi anladınız mı İşin çığırdan çıktığını? Şimdi anladınız mı niyetin kötülüğünü? Muradov'un özellikle her zaman söyledim, söyleyeceğim. Esirlerin yanında zafer yumruğu kaldırması bu işin artık çürüdüğünü göstermiyor mu? Köy köy gezerek Ermeni çetnikleri savaşa hazırlayan, 3. Karabağ Savaşı hazırlayan, onları tetikte kılan Muradov değil mi? İzleyicilerimiz Muradov'a Muradyan diyorlar. Tabii ki onlara karışmıyorum.
Çünkü yayınlarımızda biz de kızdığımızda söyledik. Ama şu husus bir gerçek. Artık karar verilmeli. Türkiye'nin üslerini her zaman söyledik. Türkiye'nin kuvveti orada var. Azerbaycan'da var. Artık bu aynen Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi hemen şu konsolosluğu açalım, üsleri de kuralım. Evet, bu bir kararlılık gösterisi olacaktır. Biz bunları yaptığımız takdirde her ne kadar gerginlik olsa da Azerbaycan'a saldırmanın kolay olmadığı karşıya hissettirilecek. Yapılan mütecaviz hareketlere de tabii ki daha da itinalı ve çekince olacaklardır. Ama sadece Azerbaycan'ın olduğunu düşünürseler Ruslar ve Ermeniler inanın rahat durmazlar. Yani bu dönem bu iki kişinin, birbirini sevmeyen iki kişinin yapmacık sarılması tamamen Kafkasya'daki ortak çıkarları için. Bizler de tedbir almalıyız. Alacağız. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.